Merhabalar sevgili kovalar, yükselen kovalar ve ay burcu kova olan arkadaşlar. 17-23 Mart haftalık burç yorumunu paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sevgili kovalar, bu hafta Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle birlikte iletişim, seyahat, eğitim ve yeni fikirler ön planda olacak. Merkür Koç burcunda ilerlediği için zihniniz çok hızlı çalışacak ve yeni projelere başlamak isteyeceksiniz. Sosyal hayatınız, iş bağlantılarınız ve kişisel gelişiminiz açısından önemli ve hareketli bir hafta sizleri bekliyor olacak. Ancak aceleci davranmamaya ve detayları gözden kaçırmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Aşk ve sağlık alanlarınız nasıl etkilenecek? Onlara bakalım. Bu hafta aşk hayatınızda iletişim ve sosyal bağlantılar çok önemli olacak. Bekar kovalar için yeni insanlarla tanışma şansınız yüksek. Çevrenizde sizi etkileyen biriyle aniden bir yakınlaşma olabilir. Flörtler veya hızlı başlayan ilişkiler olabilir. Ancak duygusal derinliği sorgulamak isteyebilirsiniz. Partneri olan sevgili kovalar için ise partnerle daha fazla sohbet etmek, iletişimi güçlendirmek önemli olacak. Kısa seyahatler veya birlikte keyifli aktiviteler yaparak ilişkinizi güçlendirebilirsiniz. Ancak gereksiz tartışmalardan ve inatlaşmalardan kaçınmanız gerekiyor. Düşünmeden konuşmamak önemli sevgili kovalar. Fevri çıkışlar partnerinizi kırabilir. Hızlı gelişen bir ilişkiye hemen bağlanmamaya çalışın. Karşınızdaki kişiyi iyi tanıyın. Partnerinizin duygularına daha fazla odaklanmalısınız. Daha fazla mantıksal yaklaşmak duygusal mesafeye sebebiyet verebilir. İlişkilerde anlayışlı ve sabırlı olun. Empati yaparak ilerleyin. Kariyer açısından baktığımızda iletişim, ticaret ve yaratıcı projelerle ilgili fırsatlar kapınızı çalıyor. Yeni projelere başlamak için mükemmel bir hafta. İş yerinde fikirlerinizi dikkat çekebilir. Yeni bir iş birliktelikleri ve anlaşmaları yapabilirsiniz. Özellikle sosyal medya, yazı işleri, sunumlar ve pazarlama gibi işlerde çalışıyorsanız yükseliş yaşayabilirsiniz. Yeni gelir kapısı açılabilir. Ancak harcamalarınızı da kontrol altında tutmalısınız. Ticaret veya yatırım planınız varsa bu hafta detaylı bir analiz yaparak ilerleyin. Aniden ortaya çıkan iş fırsatlarına hemen atlamadan önce detayları iyi değerlendirin. Fazla hızlı karar vermemeye dikkat edin. Rekabeti dengeleyin. İş yoğunluğunuzda kendinize daha fazla zaman ayırmaya dikkat edin. Bu hafta kariyerinizde yeni adımlar atmak için harika bir hafta, ancak planlı ve disiplinli ilerlemeniz gerekiyor. Zihinsel olarak bu hafta biraz Bedensel sağlığınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Uykusuzluk ve stres kaynaklı baş ağrıları yaşayabilirsiniz. Günlük yürüyüşler, hafif egzersizler veya nefes çalışmaları size iyi gelebilir. Göz sağlığına dikkat edin. Özellikle ekran başında fazla zaman harcamaktan kaçının. Aşırı düşünme ve zihinsel yorgunluk olabilir. Kendinizi fazla yormayın. Meditasyon veya hobilerle ilgilenmek zihinsel rahatlamanıza yardımcı olabilir. Sosyal medyada fazla zaman geçirmek yerine daha dinlendirici aktivitelere yönelebilirsiniz. Uyku düzensizliği, uyku düzeninizi aslında koruyun. Gece geç saatlere kadar çalışmamaya dikkat edin. Aşırı kahve veya şeker tüketiminden kaçının. Sağlığınızı dengede tutun. Bağışıklık sisteminizi güçlü tutun. Vitamin desteği alabilirsiniz. Hem bedensel sağlığınızı hem zihinsel sağlığınızı dinlendirecek aktivitelerde bulunabilirsiniz. Haftaya şöyle genel olarak baktığımızda sevgili kovalar, aşk hayatınızda iletişimi güçlendirin, fevri çıkışlardan kaçının. Kariyerinizde yeni fırsatlar doğabilir ancak detaylı incelemeden karar vermeyin. Maddi konularda bilinçli olun, ani harcamalardan kaçının. Sağlığınızı ihmal etmeyin, zihinsel yorgunluğunuzu azaltmak için mola verin. Bu haftanın motivasyonu sizler için de zihnim açık, iletişim güçlü ve fırsatlara hazırım. Sevgili kovalar, bu hafta sizi hareketli, enerjik ve iletişim dolu bir hafta bekliyor olacak. Sosyal çevreniz genişleyebilir, iş hayatınızda yeni fırsatlar doğabilir. Tabii bu anlatmış olduklarımız genel etkiler, tabii ki sizin haritanız buna el veriyor mu? Bireysel danışmanlık alarak haritanızı inceletebilirsiniz. Zihinsel olarak yeni fikirler hayatınıza dahil olacak. Dengenizi koruyarak ilerleyebilirsiniz. Haftanız oldukça verimli geçebilir. Şimdiden harika bir hafta diliyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek